Evet Sayın Mahmut Uslu, e, Mourinho açıklandı. E, bugün neler söyleyeceksiniz? Aslında bir anlamda e, daha göreve gelmeden ilk vaadini gerçekleştiren bir Aziz Yıldırım görüyoruz.
Evet, e, daha açıklanmadı ama biz biliyoruz. Çünkü gece yarısı bize dün söylediler. Bugün de çalışmaları devam ediyor. Herhalde imzalamışlardır. Herhalde ondan sonra da Türkiye'ye getirirler. Çünkü Aziz Yıldırım'ın yaptığı bütün tesisleri, e, Samandıra'yı veya stadı falan göstermeleri lazım. Zaten biliyor ama tekrar herhalde gelip gösterirler. E, dolayısıyla biz e, tarihe geçen bir şey oldu Aziz Yıldırım için. Daha seçilmeden istediği antrenör gelmiş oldu. Bizim için iyi oldu. İnşallah birkaç tane de oyuncu alırlar. Bugün açıkladığımız oyuncuları bizim iş, işlerimizi daha rahatlatırlar. Çünkü bize hoca söylemişti, onlara da söylüyorlardı. Bir tane de yerli antrenör istiyordu. İnşallah onu da tespit ederler. Bu vesileyle bunu da söylemiş oldum.
Evet. E, son sekiz dokuz gün gibi kongre için e, öngörünüz nedir?
Vallahi biz, e, inşallah Fenerbahçelerin bu üzüntülerini giderecek bir kadro da kurduk. İnşallah e, çocuklar ağlamasının dışında gençler de, belli yaştaki insanlar da çok üzgünler. Onun için inşallah bu işleri çözeriz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, teşekkür.